Dış gücün suçu bence yok. Herkes kendisini araması lazım. Siz kendi elinizde bir şey olsa başkasına mı ararsınız? Önce kendini ararsınız. Öyle düşünün yani. Kendimiz, bizim ülkemizde kendimiz yaptığımız hiç kimse karışamaz. Sen üretirsen, satarsan hiç kimse sana karışamaz ve hiç her dünyada hükmedersin. Ama dışarıdan hiç kimse biz esir bir millet değiliz ki niye dış güçler bize şey yapsın? Yani Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet, laik cumhuriyet, yani bunu idame ettirmesi gerekiyor.
Ha, dış güç Amerika'daki şeker fabrikalı sattı ya. Amerika'da demir çeliği sattı ya. Amerika'da çekiği sattı ya. Satarken düşünmediler mi? Geç anam onu, geç. Geç. Yani dış güçler ben yapmadım demediği için suçlamayı kabul edilir. Yemezler. Yapamadığım bir şey dış güçlere yüklenmek yanlış. Beceremedim de bunu kabul edeyim. Ama dış güçler yaptı deme. Geziyi de mi dış güçler yaptıydı? Ben Gezi'deydim. Bana bir kimse git oraya demedi. Demedi, ben kendim gittim. Bunaldım, bunaldım. İçimi dökmeye gittim. Bunu niye duymuyorlar? Dış güçler. Hangi birisi geldi bana söyledi bunu git diye?
Dış ülkenin etkisi onunla ilgili bir yorum yapamayacağım ya. Onunla ilgili bir bilgim yok. Çünkü illaki belki vardır diye ümit ediyorum ya. Vardır illaki.
Ama ekonomik olarak biz de güçlü olmamız lazım.
İllaki olmamız lazım tabii ki.
Dış güçlerin baskısı çok. İlla ki yani bir şeyler yaptırmaya çalışıyorlar. O da olmayacağına göre bu saatten sonra Türkiye eski bir Türkiye değil. İlla ki biraz gelişme var, İlla ki bir şeyler var. O yüzden de bu şeyde sıkıntımız çok. Dış güçlerin yani bugün Fransa, İtalya olsun, İngiltere olsun, Amerika olsun zaten en başta olmak üzere herkesin gözü önünde olan bir şeyler yapıyor. Zannetmiyorum yani şey olaraktan da şunu söyleyeyim. Dış güçlerin baskısı bu dolar üzerinde daha çok.
Var. Bu da yani devletimizin bir yanlışı şu. Bence 6 tane sıfır çok erken atıldı. Eğer 6 tane sıfır çok erken yani bu zamanlarda atılsaydı belki daha iyi olur. Çünkü niye? 6-0 yani paran değerlensin önce, ondan sonra 6-0 atabilirdin. Yani zamanlaması zayıf oldu. Devletin buradaki sıkıntılı yönü o oldu. Dış güçlerde şunu hiçbir zaman unutmayın. Türkiye her zaman dış güçlere bağlıydı ve bağlı kalmaya devam edecek. Bu bu şekilde yani. Çünkü Türkiye dünyanın kalbi. Burayı vermezler yani. Çünkü Amerika da güçlü bizim karşımızda. Rusya da güçlü. Yani biz Türkiye'ye ne kadar güçlü, tamam çok güçlü bir devlet olma yolunda ilerliyor ama bu zor yani şu süreçte sürekli dış güçler bizim...
Yani Türkiye'nin muhakkak suçu vardır da her konuda dış güçler dış güçler demek bence biraz saçma. Biraz da hatayı, sorunu kendimizde aramamız lazım. Hani Ülkelerin o kadar sorunu varken niye kendi işlerini güçlerini bırakıp gelip bizimle uğraşsınlar ki? Ki muhakkak bazı konularda dış güçlerin payı vardır da her konuda dış güçlere laf atmak biraz da kendi tembelliğini örtbas etmek diye düşünüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti ezelinden beri dış mihraklar tarafından kesinlikle ve kesinlikle çeşitli müdahalelerle engellenmek isteniyor. Bu artık söylenti boş kalır burada. Çünkü müdahaleleri biz gördük, darbeyi gördük, müdahaleleri gördük. Hepimiz görmedik mi, yaşamadık mı bunları? Türkiye Cumhuriyeti bir bütündür arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti parçalanamaz, bölünemez. Ama Türkiye Cumhuriyeti'ni ayakta tutmak için hep beraber el birlik olmak zorundayız. Burada muhalefeti, lideri, şunusu, bunusu yok. Türkiye Cumhuriyeti birlik olmak zorunda. Öbür türlü hepimiz kaybederiz. Bir gemiye su aldı mı herkes batar. Bir kişi batmaz, bir beş kişi, bir toplum batar. Dolayısıyla gerçekten toplum olarak hepimiz duyarlı olmak zorundayız. İnsanlar mesela maske için uyarıyor. Ya diyor niye maskeyi takmıyorsun? Öbürü kızıyor sana ne? Kardeşim sende olmayabilir, ailende olmayabilir ama çevrende vardır. Ve veya bende var, benden bulaşacak sana. Bakın toplum olarak hala eğitimin çok çok gerisindeyiz.
Bizim de var ama %90'ı bence yurt dışı, yani dış güçleri. Hiçbir tane dostumuz yok yurt dışında. Neden bilmiyorum. Araplar bile bize düşman oldu artık yani. Bunun hükümetle bir alakası var mı zannetmiyorum. Yani tamamen eskiden beri bir Türk ve Osmanlı düşmanlığıdır. Başka bir şey değildir yani.
<laughs> Ya abi öyle bir şey demeyeyim de şöyle diyebilirim. Yani dış güçler müdahale ediyor mu? Ya tabii dış güçlerin müdahalesini gördük. Yani 2018 yılında Trump açık açık söylemişti yaptırım yapacağını Türkiye'ye ve yaptı da, dolar 7.22'ye kadar fırlamıştı. Şu an baktığım zaman yani dış güçlerden ziyade pandemi nedeniyle böyle olduğunu düşünüyorum. Dolar kurunun daha çok. Ve yanlış ekonomik kararlar yüzünden de tabii ki bunda da çok önemli bu konuda. Ama yani ülkeye yabancı mesela en kötü araba bile girmiyor. O öyle bir durum da var. Ya yurt dışından araç bile ithal edemiyoruz. Euro girmiyor. Üretim zaten yok ülkede aynen. Yani Türk milleti olarak yapmaya alışkınız birazcık. Yani ülke tabii yani evet bu sıkıntı bir durum. Gördüğümüz üzere. Yani inşallah düzelir diyelim abi, ne diyelim yani.